Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 21 Mart 2024 Perşembe gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini paylaşalım. Bakalım hava nasıl olacakmış 21 Mart tarihi itibariyle. Marmara bölgesi başlıyoruz. Marmara bölgesinde Kocaeli, Sakarya, Bilecik çevresi yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 15 derece. Ege bölgemizin iç kesimleri yağmurlu ve karla karışık yağmurlu. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Sahil şeridi ve sahil şeridine yakın illerimiz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 18 derece. Akdeniz bölgemizde ise baktığımızda iki ilimizin bulutlu, diğer tüm illerimizin ekranda görebileceğiniz üzere yağmurlu olduğunu görüyoruz. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 19 derece. İç Anadolu bölgemiz ise tamamıyla karla karışık yağmurlu olacak, ekranda görüntüleyebiliyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 10 derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla yağmurlu, yer yerde karla karışık şeklinde bekleniyor bu yağmurlar. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 17 derece. Doğu Anadolu bölgemiz yer yer yağmurlu, yer yerde karla karışık yağmurlu. Ardahan ilimizde yoğun kar yağış beklentisi var. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 15 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla yağmur etkisi altında olacak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 16 derece, yani ülke genelinde aslında ülkemizin batısında ve batının işte sınır illerimizde yani Marmara ve Ege bölgemizde genel itibariyle havanın bulutlu. Diğer tüm bölgelerimizdeki illerimizin yağışlı olduğunu, bu yağışların yer yer yağmur, yer yer de karla karışık yağmur olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimiz 21 Mart 2024 Perşembe'nin 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.